Anne anne anne.
Anneciğim ne oldu?
Anne yaşlı bir tane e, dilenci varmış. Böyle herkesin evlerine gelip para istiyormuş. Herkese yalan atıp para istiyormuş.
Kızım nereden biliyorsun?
Anne tıpkı bak altında yazıyor.
Haberlerde mi gördün?
Evet.
Poyraz ne oluyor ya? Elif bir şey olmaz anneciğim ya. Bizim evimize gelmez ki.
Anne ne gelirse?
Gelirse kapıyı açmayız tamam mı Elif?
Tamam aynen kapıyı açmayın.
Eve almayız gelirse. Ne oldu Poyraz? Ya Poyraz ne oluyor Elif? Poyraz'a ne oluyor ya?
Anne ben şimdi bu, bu, bu fotoğrafa baktım ya.
Evet.
Haberin altında da şöyle yazıyordu. Bu, bu haberi izleyenlerin evine gelebilir yazıyordu.
He? Elif ne diyorsun? Elif neden izledin? Hemen kapat hemen hemen. Kapat hemen kapat anneciğim ya. Of Elif ya. Niye izliyorsun ya?
Anne!
Elif ne? Bir dakika kızım bir sakin ol ya. Babandır ya. Bir dakika Poyraz nerede?
Aynen baba.
Poyraz kapıyı açmayı. Niye açıyorsun? Ne oldu? Ay bir dakika ya. Sen de kimsin ya?
Anne baba dilenci kadın.
Elif o mu gerçekten? Sen de kimsin?
Allah rızası için bir sadaka.
Allah rızası için bir sadaka mı? Ay bu gerçekten ona benziyor. Anne Elif'in gösterdiği kadın bu ya. Ya teyze sen kapı kapı geziyor musun böyle her yere?
Karnım aç benim.
Elif karnı açmış. O zaman biz sana yiyecek bir şey verelim olur mu?
Olur olur olur. Para da verin.
Sen tamam sen para mı?
Abi.
Bir dakika dur bekle sen burada gitme dur. Poyraz kapat. Aa, dur kapıyı da kapatmıyor.
Anne yalan atıyor.
Geleceğiz tamam dur. E, Poyraz açma kapıyı.
Anne yalan atıyor. Vermeyeceğiz işte.
Elif belki doğru söylüyordur ha. Belki karnı açtır.
Anne hayır haberler, bütün haberlerde çıkıyor. Çıkmaya çalışıyor.
Elif.
T R T Çocuk'ta bile.
Ama ay, ay yine zile basıyor. Elif gitmeyecek bu. Bir şey verip gönderelim en azından anladın mı? Hadi gel gel mutfağa benimle. Açma oğlum açma bir dakika. Oğlum açma Poyraz. Teyze sen burada bekle tamam biz geliyoruz.
Ekmek parası.
Poyraz bağırma Poyraz gel buraya.
Tamam olur.
Ekmek, bir ekmek parası diyor. Elif ne yapalım ya? Vereceğiz anneciğim mecbur. Tamam teyze sen burada bekle biz geliyoruz tamam mı? Elif koş. Elif koş Elif koş.
Anne bir de kendi harçlığımdan mı vereceğim?
Harçlık vermiyoruz hayır. Sadece yiyecek veriyoruz. Ne vereceğiz? Elif ona ne vereceğiz biz şimdi?
Evet şeker.
Şey onu verme dur dur bırak bırak bırak. Elif bunları Poyraz görürse Poyraz hepsini yer.
Ben...
Gel bir dakika dur. Elif şunlardan mı versek Elif? He? Bunlardan verelim mi? He? Ne dersin anneciğim? Ay diyecek ki ben çocuk muyum diyecek ya. Bu ne diyecek bu defa da topu top mu versek ha? Ne dersin anneciğim?
Anne su verelim su.
Bir tane su verelim tamam. Bir de şeker verelim. Tut bunları gel.
Anne şeker.
Yapacak bir şey yok. Hadi gel gel. Evde bu vardı deriz tamam mı Elif?
Aa, anne şunu verelim.
Hadi gel. Onu verme. Elif onu verme ya onu yemez. Hadi gel gel. Gel anneciğim gel. Gel bakalım çocuklarına verir. Şekeri de çocuklarına verir. Poyraz ne yapıyorsun?
Ama.
Bırak şu süpürgeyi. Poyraz hadi kapı açık kaldı. Bıraksana. Elif dur açma anneciğim dur beni bekle. Gitti mi acaba yaşlı kadın? Aç bakalım Elif.
Aa gitmiş.
Gitmiş mi?
Gitmiş gitmiş.
Elif baksana.
Oo, Bize kaldı.
Gitmiş. Gel gel boş ver gel gel. Gitti baksana. Bizim verdiklerimizi beğenmedi. Ay Elif ya seni gerçekten gördüğün kadın mı bu?
Anne yan komşumla bizden şikayetçi olursa?
Niye şikayetçi olsun bizden, ne alaka?
Yan komşuya da gitmişsin.
Poyraz sen nereye gidiyorsun? Poyraz aa. Nereye? Aa güle güle diyor Elif. Aşağı gidiyor ya bu. Niye aşağı gidiyor ki? Hadi biz de gidelim peşinden.
Bence de şunları bırak.
Hadi gel. Gel anneciğim gel gel. Biz de Poyraz'ın yanına gidelim Elif. Bir de bakalım kadın gitti mi Elif, tamam mı?
Anne kadının, anne düşünsene kadın aşağıda bahçedeymiş.
Dilenci gitti mi diye de bakalım. Elif şekerleri almayacak mıyız?
He?
Bence abur cuburları da getirelim.
Anne neden getiriyorsun?
Onları da getirelim. Aşağıda yeriz onları. Bir dakika dur ben şu abur cubur.
Poyraz bağırıyor.
Niye bağırıyor ki? Dur. Ay şunlardan da alayım ya. Baksana şunlar çok güzelmiş. Balon falan şişiririz aşağıda. Poyraz Elif bekleyin anneciğim. Geliyorum.
Anne!
Ne oluyor ya?
Anne dilenci kadın bahçede.
Ne?
Evet.
Elif nasıl girmiş bahçemize?
Anne bilmiyorum.
Elif ne diyorsun? Ay Elif tut bunu, Elif tut bunu tut. Şekerleri tut anneciğim. Burada bekle beni.
Anne geliyorum.
Poyraz da onun yanına gitti. Elif yavaş anneciğim, bir dakika önce ben gideyim. Poyraz Ali bekle. Ay nasıl girdi ki oraya? Kızım bir dakika dur bağırma. Bir bakayım. Aa orada ne yapıyor bu? Elif bu evin içine mi girdi yoksa gizlice? Ya senin ne işin var burada ya teyze, sen iyi misin ya? Nasıl giriyorsun bizim evimize?
Allah rızası için bir sadaka.
Bir sadaka diyorsun da niye buraya giriyorsun ya sen? Tamam biz sana bir sadaka vereceğiz. Sen önce çık bakayım buradan. Çık bakayım sen şuradan bir yukarı.
Lira mı geleyim?
Çık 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 çık. Hayır. Çık buradan eve çıkıyorsun hadi. Hadi evden çıkıyorsun yürü. Yürü. Bak sana bir tabak hazırladık böyle. Gel bakalım şurayı dışarısı. Çok soğuk Elif ya. Alalım mı içeri? Tamam gel otur biraz. Gel bir soluklan teyze. Tamam gel. Hadi gel. Ay bastonu da var şunun tipine bak ya. Elif bir yardım et ya.
Anne bu dilenci.
Elif sus öyle deme. Elif çok ayıp anneciğim öyle denmez. Hadi gel teyze gel otur bakalım ya. Konuşamıyor da ya.
Bir, bir ekmek parası.
Ekmek parası mı? Elif şuna para getir anneciğim.
Anne bu mi?
Gitmiyor. Kızım gitmiyor. Baksana ekmek parası diyor. Teyze bak sana ne getirdik. Gel şunları torunlarına falan götürürsün. Olur mu?
Benim kimsem yok.
Kimsen yok mu? Ne oldu? Kızım ne oldu anneciğim? Ne oldu?
Ya anne ben buna para vermem ya.
Niye anneciğim?
Anne çok şey. Anne bu dilenci vallahi anne.
Ne? Elif olsun anneciğim, evden göndermemiz gerekiyor. Gitmiyor evden baksana ya Elif.
Anne babamı.
Ay ya teyze ne yapıyorsun? Ayıp değil mi ya? Ya sen bizi mi dinliyorsun? Ya ne istiyorsun teyze? Tamam para vereceğiz sana. Sen şurada bir otur beklesen önce bir.
Karnım aç.
Otur bir bekle teyze ya.
Bu, bu kız beni sevmedi galiba.
Ya öyle şey olur mu? Sevdi sevdi değil mi Elif? Sevdin değil mi anneciğim?
Evet sevdim.
Ha bak sevmiş seni. Hadi gel.
Yok yok sevmedi.
Hadi gel sen bir otur sen. Hadi gel lütfen. Sen bir otur Elif, sen de şey yap, e, cüzdanını getir anneciğim buraya. Hadi seni bekliyorum. Cüzdanını al da gel. Teyze bak Elif gitti sana e, para getirmeye, tamam mı? Sen birazcık otur dinlen bakalım burada, şimdi gelir.
Allah razı olsun.
Anne anne getirdim.
Elif.
Allah razı olsun.
Heh geldin mi Elif? O ne?
Anne babamın cüzdanını getirdim.
Babanın cüzdanını mı getirdin? Evde mi bırakmış? Dur kapat. İçinde ne kadar para var? Bunlar mı var sadece Elif? Başka para yok mu?
Anne vardı onları vermiyor.
Balon mu vereceksin Poyraz? Balon mu verelim? Tamam.
Yoksa bak.
Var mı? Hii, gösterme sakın onları Elif. O cüzdanı hemen koltuğun oraya koy anneciğim, görmesin. Onları da ister.
Koltuğun oraya elinde.
Elinde tut anne.
Teyze al bak, bizim bu kadar paramız var, tamam mı? Al bakalım.
Kızım bu kadar mı var sadece?
Evet bu kadar var, bu sana yeter zaten.
Evet, bende bu kadar var.
Al bakalım şu parayı hadi. Hadi şimdi seni biz uğurlayalım teyzeciğim, hadi bakalım.
Baba nerede kızım senin?
Ha? Benim babam iş.
Babası işte sen ne yapacaksın soruyorsun ya. Hadi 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 Elif.
Çalışıyor mu?
Evet çalışıyor.
Elif hadi anneciğim gönderelim şimdi.
Sen arkanda ne çalışıyor?
Ne?
Hele bir bir, bir bir.
Ya aa Elif, Elif cüzdanı kaçırıyor. Elif hırsız çıktı bu, Elif kaç. Kaç yukarı, gerçekten bu hırsız çıktı Elif. Kaçıyor. Ya nereye kaçıyorsun? Ne yapıyorsun? Teyze sen ne yapıyorsun? Gider misin? Ya ver şu bastonunu. Çık git evimizden. Ay Elif ya Elif. Bu Elif bu dilenci hırsız çıktı. Anneciğim hırsız çıktı, görüyor musun?
O parayı da elinden almaz mı ya?
Eyvah. Ne diyor?
Dilenci kadın!
Elif, Elif.
Dilenci!
Elif öyle deme, Elif çok sinirleniyor. Ay ben Elif gel buraya gel. Elif çok sinirlendi. Dur anneciğim dur.
O cüzdanı vermezseniz
Gel.
Cüzdanı mı istiyorsun?
Gel bak.
Tamam vereceğiz cüzdanı. Tamam tamam vereceğiz. Al bak verdi sana. Elif ya niye kızdırıyorsun sen bu dilenciyi ya?
Baba.
Ya teyze bak vereceğiz tamam mı?
Geliyor baba.
Sen bir üst kata gel bizimle.
Hadi bir tane daha şey vereceğim. iki yüzlük vereceğim sana. Ama bu, bunu alıp gideceksin. Söz mü?
tamam kızım.
Elif hadi ver de gitsin anneciğim lütfen ya. Hadi anneciğim. Ay. Aa Elif. Aa!
Anne bu yaşlı değilmiş.
Aa tazı gibi koştu Elif, bu ne? Bu nasıl dilenci Elif? Elif yakala yakala anneciğim yakala, bizi kandırdı Elif. Bu dilenci falan değilmiş.
Sen nasıl bir dilencisin?
Elif bu dolandırıcıymış anneciğim, gördün mü? Babanın cüzdanını çaldı gitti galiba.
Seni polise şikayet edeceğim.
Kızım gitti.
Hapisten.
Elif kaçmış.
Ne kaçmışım ben şimdi babama ne diyeceğim?
Babanın cüzdanını da çaldırdık. Elif bir dakika dur. Ben bir bakayım oralarda mı? Elif ses çıkarma. Bir dakika. Bakalım burada kimse var mı?
Gel gel gel.
Kaçıp gitmiş hemen ya, yaşlı dilenci seni, sahtekar seni ya. Elif gitmiş, bastonu da burada bırakmış, gördün mü?
Anne.
Elif bizi kandırmış ya, görüyor musun anneciğim? Ya anneciğim sen of.
Bayıldım ya, çok iyi ya.
Ne yapacağız? Elif ne yapacağız şimdi? Babana ne diyeceğiz Elif? Baban geldiği zaman, cüzdanını sorduğu zaman ne diyeceğiz? Biz yandık, ben sana söyleyeyim.
Ben ona iki yüzlük vermeyecektim.
Vermeyecektim. Poyraz da şekerin peşinde ya. Ya anneciğim ya hepsi senin olsun ya. O da şekerin peşinde Elif, baksana ya. Üzülme tamam mı Elif? Baban hiçbir şey kızmaz tamam mı? Anlatırız biz her şeyi.
Para kalmadı anne, ne diyorsun sen?
Tamam anlatırız, bir şey olmaz Elif. Polise gidiyoruz hadi kalk. Hadi polise gidiyoruz.
Ya öf, evet ya.
Çabuk çabuk hadi.
Telefon.
Ya Elif cadıya dönüştü. Babası sen görmüyor musun Elif'in ne hale geldiğini?
Aha bayıldı. Bayıldı.
Bayıldı mı?
Buna şuna bak, bana bak.
Hii, bayılmış gerçekten de. Poyraz koş ablanı kurtar.
Bu çanta, çantaya girmek istiyor.
Çantaya mı girmek istiyor? Eve gitmek istiyor o zaman.
Bunu geri mi bırakalım?
Tabii tabii geri bırakalım. Koy çantanın içerisine.
Yok ya, günah ya.
Ya ne diyorsun, bu cadının kedisi Elif'i cadıya dönüştürdü.
Ya bak.
Bir de günah mı diyorsun sen gerçekten?
Baksana şuna. Ben bunu atmam, ben bunu atmam.
Koy içine koy koy. Bir aç bakalım giriyor mu?
Hayır yok.
Ay bak bak görüyor musun, seni tırmalayacak. Bak seni de cadıya dönüştürecek. Aç bakalım bir çantasını, bakalım içine giriyor mu?
Şunun tipine bak, ne kadar korkunç bir kedi bu böyle.
Oğlum.
Ay bu gerçekten cadının kedisi ya.
Gir.
Aç bakalım, girsin içerisine. Heh, gir bakalım şimdi, nereden geldiysen oraya git, tamam mı?
Gir. Hadi.
Şimdi sana sihirli bir toz vereceğim, tamam mı? Onu götür cadı ablana, cadı ablan onu yesin, tamam mı? Sihirli tozu getireyim de ben en iyisi cadının iksirleri getireyim ya da ya. Elif de bayılmış orada, eyvah eyvah. Elif'e sonra bakacağım şimdi. Şimdi önce cadıya bir tuzak kurmam lazım benim. İksirler nerede ya? Şöyle, ay bitmiş, olamaz. İksir bitmiş. Neyse ki sarı iksirimiz var. Şimdi bunu kediyle beraber cadıya göndereceğim. Cadı bize madem ki tuzak kurdu. Nerede kedi?
Kedi orada gelmiyor.
Nasıl gelmiyor?
Elimi.
Çantanın içine koymamız lazım kediyi.
Ya elimi ısırdı bir dur ya.
Hii, eyvah eyvah, elini ısırdı.
Kaçtı gitti.
Kaçtı gitti mi?
Ah.
Aşağıya gidiyor. Nereye gidiyorsun sen?
Ah.
Cadının kedisi.
Ah.
Eyvah. Önce Elif'in yanına gidelim o zaman.
Daha da o gelmez.
Elif'i kurtaralım hemen. Hadi bakalım, bu iksiri bırakıyorum o zaman. Elif'i kurtarmak için. Ayıltan şekerlerimiz neredeydi bizim ya? Hangisiydi? Bunların hiçbirisi değil ya. Eyvah eyvah. Benim o şekeri bir an önce bulup Elif'i kurtarmam lazım. Nerede ya Elif'in babası? Neredesin? Bir şey diyeceğim.
Buradayım.
Bizim sprey şekerler vardı ayıltan.
Gerek yok ya, dur dur.
Elif'i eski haline döndürmemiz lazım.
Ben onu nasıl uyanacağım biliyorum, dur.
Nasıl uyandıracaksın?
Şeye gerek yok, bekle bekle bekle.
Ne yapacaksın?
Ya bir dur ya.
Oradaki şekerler işe yaramıyor.
Şekere gerek yok.
Onları sakın kullanma bak. Ne yapacaksın?
Hayır şeker kullanmayacağım.
Ne arıyorsun? Bir dakika, dolapta ne arıyorsun?
Bizim evde hiç limon yok mu limon?
Limon ne alaka ya?
Tabii hemen limon kendine getiriyor.
Limonumuz var.
Nerede?
Var var, şurada var, bir dakika.
Nerede? Çabuk çabuk çabuk.
Bak şurada görüyor musun? Bak yarım bir tane var kesilmiş.
<laughs>
Al bakalım onu şimdi. Onunla mı uyandıracağız Elif'i?
Kapat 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 kapat.
Bir kapat bakalım neyse.
Dur.